Herkese kolay gelsin, iyi günler. Şöyle bir kartımız var. Bosch buzdolabı. Motor kartı. Yani kompresörü çalıştıran kart, inverter kartı. Müşterimiz kendisi getirdi. Servis e, iki bin sekiz yüz lira gibi bir rakam söylemiş kendisine. Tamirini yapacağız. Testini yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel kartlarınızı tamir etmekteyiz. İnverter kartlarını tamir etmekteyiz. Arızalanan elektronik kartlarınızla ilgili WhatsApp ve telefon numaramızdan bilgi alabilirsiniz. Herkese iyi günler. Evet, kartın tamir işlemi bitti. Kompresörümüzde testini yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel kartları tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.